Patlatacağım.
Aman patlatırsan patlat be.
Şimdi buna izin veremem. Kız arkadaşımın sizde bırakmaya da izin veremem. Onu da alacağım. Dünyayı patlatmanıza da engel olacağım. Ve buradan gideceğim. Bir anlaşma yapalım. Siz de dünyaya götürelim. Dünyanın ne kadar güzel bir yer olduğunu görün. Arkanı dön galiba. Ne oldu?
Arkadaşım sen ne beyinsiz bir insansın.
Ee, uzayda yapmayın çünkü uçar.
Adamı dünyaya sizin gemiyle gelmeye ikna et. De ki benim gemiyle seni götüreyim bak. Selami Çeşme, Kızıl Toprak bir tur attırayım. Beğenmezsen şerefsizim beraber patlatacağım.
Yani oraları gösterip mi ikna edeceğim adama?
Evet.
Miami, Florida, Brüksel falan yok.
Bak. Bağdat Caddesi'ne bir tur attırayım sana de.
Selam.
Tamam mı? Bir Antep kebabı yedireyim de. Beğenmezsen şerefsizim gelip beraber patlatacağız de.
Dünya böyle bir yer işte. Antep kebabı yedirmeye Selami Çeşme'ye götürüyorum seni.
Arkadaşım konuş. Konuş.
Evet.
Beraber patlatacağız de ya. Evet.
Evet, sözlükle getirdim yanıma. Bir uzaylı size anlatacağım çünkü. Şimdi isterseniz bizimle bir kere dünyaya gelin. Size biraz dünyaya gezdireyim.
Hayır, beni sözlerinle kandırmana izin veremem.
Bir kere öpeyim.
Olur.
Olmaz.
Olmaz.
Arkadaşım izah et adama. Dokun arada konuşurken temas, temas, tensel, temas kendine değil adama ama dokunduğun anda çarpıl.
Ha ona...
Herif elektrik yüklü.
Ya, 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 size ne oldu?
Evet.
Evet.
Evet, devam et.
Eğer izin ver... Oo. Bir daha da ağzımı açmam lan.
Lütfen konuş şunla.
Ee, eğer izin verirseniz bizimle dünyaya kadar gelin. Biz size dünyayı göster... Of!
Ay beyefendi vatos gibisiniz maşallah.
Ee, dünyaya gelin, dünyayı gezdirelim. Dünyanın güzelliklerini görün ve...
Beni sözlerinizle kandırmanızı istemiyorum.
Kandırmıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçi vururum ben. Gemiyle üstüne giderim onu ya.
Olmaz.
Tampona bağlayıp sürükleyeyim mi dünyaya kadar?
Ezgi sen aşktan sevgiden bahset.
Beyefendi, bakın uzun zamandır hissetmediğiniz şeyler hissetmeye başladığınızı söylediniz. Yanılıyor muyum? Ah canım.
Ya gel şuraya.
Su aldık mı biz yanımıza? <laughs>
Arkadaşım yapma şunları lütfen.
Devam, devam. Devam.
Evet şey sen aşk nedir sevgi nedir bilir misin de şey uzaylıya oradan gir.
Adamın kültürü bu demek. Ben şimdi Neil Armstrong niye öyle yürüyor anladım. Hop. Hop.